Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 2005 model Ford Cargo aracımızın içindeyiz. Aracımız 2005 model Ford Cargo. Burası ön paneli. Kabini bu şekilde. Burada hava göstergelerimiz var. Burada turbo basıncı göstergesi. Burada devir saatimiz bulunuyor. Burada kilometre saatimiz var. Hararet göstergemiz. Yağ basınç göstergemiz ve mazot göstergemiz var. Konsolumuz bu şekilde. Mac marka bir teybimiz bulunuyor. Burada dörtlü lambamız, dingil kaldırma, sis farı. Bu düğme de kornayı havalı ve normale şehir içi moduna geçiriyor. Diğer düğmelerimiz boşta. Viteslerimiz şu şekilde. Aracımız 4R 4 seri olmakla birlikte 8 vites bir araç. Şurada da takografımız mevcut. İç aydınlatmalarımız var. Burada üst yatak var, alt yatak var. Şurada ceplikler bulunuyor. Burada da aynı ayar tuşumuz var. Kaloriferi ayağa verme, cama verme ve şuradan üflemesi için soğuk sıcak şeyimiz, düğmemiz. Burada da fanın hızını ayarladığımız birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe düğmelerimiz bulunuyor. Şurada da Webasto'nun görüyorsunuz açma kapama düğmesi var. Torpido gözümüz var. Saklama alanı var şurada ve şurada. Şurada da gene rafada görüyorsunuz eşyalarımızı koyabildiğimiz iki tane göz bulunuyor. Aracımız kapalı kasa. Evet, Ford Cargo 2524. Görüyorsunuz 10 teker, dingilli. Arkasında lif var.
Aküler burada. Hava filtresinin olduğu kısım. Klimalı bir araç. Klima soğutucu var kasada. Burada klimanın kontrol düğmesi var. Burada farlarımızı açtığımız kapattığımız düğmemiz var. Sağ sinyal, sol sinyal düğmemiz. Ve silecekleri ayarladığımız düğmemiz bu şekilde burada. Aracımızın içi ve dışı bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim.